Sevgili seyirciler, artık sıcak su elde etmek çok da zor değil. Şimdi İstanbul'dayız, İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz ve güneş enerji sistemlerinin çok yer aldığı fuardayız. Aslında bu holde aynı zamanda boya fuarı da var. Şimdi neredeyse bütün isimlerinde aynı markayı kullanan birisi var yanımda. Onlar Semai'yi çok seviyorlar ve şöyle bakarsanız en baştan en sona kadar bütün alan Semai olmuş. Ben onları görünce dedim ki bu adam bu işi seviyor ve çok iddialı dedim. Şimdi Semai Hakan Karahan var yanımda. Doğru mu söyledim?
Evet efendim, doğrudur.
Neden doğru söyledim? Hangi ürünlerde doğru söyledim yani?
Şu anda görmüş olduğunuz gibi standımız fuar alanının boydan boya komple bizde. Biz bu konuda iddialı olduğumuzu, bu konuda çok büyük yatırım yaptığımızı Türkiye'ye kanıtlamak için buradayız. Fuarın maksadı ilk olmasından dolayı güneş enerjilerini Türkiye'de tanıtmak. Ve biz de bu ülkede olduğumuz için Türkiye'nin yarayan kanasına parmak basmak için buradayız.
Şimdi burada çok büyük büyük ürünleriniz var. Çok çeşitli ürününüz var. Galiba 17 tane eğer yanlış bilmiyorsam, o da farklı 19 mu oldu?
Evet.
19 farklı ürün var. Ama şu yanında bulunduğumuz iki ürünü ben biraz tanıyabilir miyim?
Tabii bu ürünler de şu anda bizde testte olan ürünlerdir. Yani biz öncelikle ürüne inanmadığımız ürünü kesinlikle piyasaya sunmuyoruz. Öncelikle ürünlerimizi kendimiz test ediyoruz. Ve bu ürünlerin bize faydalı olduğuna inandıktan sonra piyasaya sürüyoruz. Bu ürünümüz 48 tüplü bir ürün. Vakum tüplü bir ürün ve bunları daha çok otel ve motel tiplerinde, yani kullanım suyuna çok fazla ihtiyaç duyulan yerlerde kullanmak amaçla getirdik. Bunların maksadı şudur, sıcak suyu bu görmüş olduğunuz panellerde oluşturarak şu ufak toplama haznesine toplayarak aşağıda bir depolama alanına toplamak ve buradan da kullanıcıya hitap etmesini sağlamak.
Şimdi ben diğer tarafta da gördüm. Burada da var.
Evet.
Kazanlar, yani depolar diyeyim ben ona. Stand depolar. Bazen büyük, bazen küçük. Bu neye göre değişiyor?
Bu tabii ki kullanıcı sayısına göre değişiyor. Mesela iki kişilik bir aileye kalkıp da böyle bir sistem vermeniz çok doğru olmayacaktır.
Ama da doğru olmuyor.
Yani bu 500 litrelik bir kapasitede.
Bugün malum Türkiye'de de susuzluk sorunu varken 500 litre suyla kimse bir seferde yıkanmaz. Yani bu günlük üretim kapasitelerine göre, sizin ihtiyacınıza göre hitap etsin diye biz ürün yelpazesini geniş tuttuk.
Kimlere göre ürün var sizde ve kimler hangi alanda daha çok kullanıyor?
Aklınıza gelebilecek sıcak su kullanan her alanda biz varız.
Peki bir ev diye düşünün, müstakil bir ev diye düşünün, iki katlı bir ev diye düşünün. Bunun sizin taktığınız yani Semai Güneş Enerji Sistemleri bu eve girdiği andan itibaren ne kadar sonra kendini toparlar, amorti eder?
Kullanıma bağlı olarak eğer çok su kullanıyorsanız 1,5 yılda, eğer normal kullanıyorsak 2 yılda, yani en uzun 2 yılda kendini amorti ediyor bu ürünler.
Türkiye'de insanların bu tür enerjilere yaklaşımı her geçen gün nasıl gidiyor? Artıyor mu, azalıyor mu?
Şu anda tabii ki bir artış var ancak demin de söylediğim gibi Türkiye'de bir yarayan bir kanadır bu. Yani halkımız gerçekten bu konuda bilinçsiz. Güneş fatura göndermiyor, bunu bilemiyoruz.
Bu ilginç cümle. Güneş fatura göndermiyor.
Evet.
Ama buna baktan korkuyorum ben. Ya bu bana ekstra fatura gibi geliyor.
Tabii ilk kalkış maliyeti dediğimiz bir maliyet vardır. Yani bu ürünü sizin montaj yaptırdığınız andan itibaren yani ilk peşinen ödemiş olduğunuz bir bedel var. Ama bunu 2 yıl içerisinde amorti edecek ve 10 yıl süreyle kullandığınız zaman 8 yılda kâra geçeceksiniz.